Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Güneş bir şöhreti olmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi olabileceğimiz bayağı şey var arkadaşlar. Şöyle buradan bayağı göstereyim. Şöyle arkadaşlar bayağı ödülümüz var. Burada işte sıra star hediyemiz var. Şurada da yetmezse diye arkadaşlar 6 tane falan efsanevi star drop'umuz var. Arkadaşlar bir de yeni Mina'yı aldım arkadaşlar bir de. Oradan da işte bir gizemli karakter. Şöyle göstereyim. Yeni geldi arkadaşlar bu da. Şu kutulardan alamamıştım karakteri. O yüzden yeni geldiğinde aldım. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Bir 500 kredi falan çıkarmamız lazım arkadaşlar. Bakalım çıkacak mı? Çıkarsa güneş bir şöhret olacağız arkadaşlar. Şöyle bakalım. Bir de şeylerden de kasmamız lazım. Güç puanı. Çünkü artık şöyle göstereyim. Şu an 2300 tane var. 52.000 de altınımız var ama altın güç puanı olmadığınca bir şeye yaramıyor yani. Şöyle açmaya devam edelim hızlı hızlı. Bayağı vardı arkadaşlar burada biriken. Ben onları şey harcadım. Kaydı kontrol ettim arkadaşlar. Açımıza devam edelim. Güzel. Gizemli. Şöyle bir 30 taşlık bir kostüm çıkardık. Devam diyelim. Şöyle bir girelim. Şöyle bir tane daha açtım. Olabildiğince arkadaşlar efsanevi star hediyesi bekliyoruz. Şöyle hızlı hızlı açınca sanki daha çok şey geliyormuş gibi hissettim. Bakalım. Bence bunlardan bir tane efsanevi çıkarırız. 40 tane kalmış. 43 tane. Şöyle ödüllerimizi hemen toplayalım diğerlerinde. Şöyle. Bazı karakterlerle de bayağı az oynamışız. Mesela ben falan. Şöyle tık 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 hızlı alalım. İnşallah hızlısından bir güneş bir oluruz. Şöyle bir tane aksesuar çıkardık. Güzel. Bol bol güç puanı da kasmamız lazım da işte az geliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. 25 ne abi mesela? 25 ne yapacağım? Güzel arkadaşlar, buradan 150 kredi çıkardık. 2 7600 oldu şu an. 8000 ulaşmamız lazım. 400 falan kaldı. Şöyle hızlı hızlı bastım arkadaşlar. Birkaç kere geldi bakın animasyonda. Şöyle açalım açalım açalım. Destans'tan 200. Şöyle şey linklerini toplayalım. Şundan bir şey geri mi gelmedi? Şu emojimizi de alalım. Gelmedi ne emoji? Şöyle bakın ikili ikili açacağım arkadaşlar. Şu bir, şu iki. Kaç kere tıklayabileceğiz arkadaşlar şimdi. İzleyin. Tık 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 tık. Bayağı bastım. Güzel.
Devam ediyoruz arkadaşlar. İnşallah bu videoda oluruz da. Size videosuz bıraktım bayağı uzun süredir. Bayağı da video çekmiyorum arkadaşlar. Okul falan. Her şey olduğu için biraz video çekmeyi aksattım. Şöyle açmaya devam edelim. Şu an 3 dakikadır oldu arkadaşlar açalım. 150 kredi tek çıkarabildik. Ve bitti galiba buradakiler. 2 tane kalmış. Şuradan gizemliden. Hadi be. Direkt burada bile bitirebilirdik arkadaşlar videoyu. Şöyle bildirimlerimizi sessiz alalım. Güzel. Tamam, buradakiler bitti arkadaşlar. Şimdi burada da bayağı bir var. Burada zaten oluyordu arkadaşlar. Ben yine de biraz uzatmak istedim videoyu. Şu an 358 tane lazım. Şöyle bunu da şey yapalım. Şöyle bakalım kaç oldu. Güzel. Bunu da aldık arkadaşlar. Son 300 tane arkadaşlar. 300 tane bu işi halledebiliriz. Ya da şu efsane Star Drop'tan da halledebiliriz. Ve yeni dünya diyor. Güzel. Evet arkadaşlar, sizin için açıyorum. Bakalım ne gelecek. Şu anda tahminlerinizi yoruma yazın. Durdurup arkadaşlar. Şu an tam olarak şu anda durdurup yorumlara tahminlerinizi bırakın. Açıyorum. 3, 2, 1 tıkladım. 500 kredi. Ve arkadaşlar beklenen an geldi. Tam tamına 500 krediyle birlikte Güneş bir şöhreti. Gel arkadaşlar, gelin. Çok güzel be. Şimdi hemen seçelim arkadaşlar bunda. Şöyle son olarak profilimize de bakalım. Çok güzel duruyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Evet arkadaşlar, video bu şekildeydi. Belki ilerleyen zamanlarda inşallah meteor görürsek meteorun videosunu atarım. Bu şekilde de arkadaşlar video. Yorumlara yazarsanız arkadaşlar şu efsanevi Star Drop'ları da açayım mı? Şöyle göstereyim, bayağı bir var. Gerçi bunlardan niye göstermiyorlar? Mesela şuraları falan açmadıklarım var. B6 tane falan. Şurada da açmadıklarım var arkadaşlar. Şöyle bakın, 88K'ya kadar falan açmadığım var. Bunları da açmak istiyorsan, yani açmamı istiyorsanız yorumlara belirtin. Evet arkadaşlar, video bu şekildeydi. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. 5000 abone biliyorsunuz kreatör olmak istiyorum arkadaşlar. Sizlere işte ödüller falan verebilmek için. Şu anda puanım var ama alamıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın dediğim gibi. Görüşürüz. Bay bay.